Kaan'ın ana kokpit ekranı.
Harika.
Şu an uçuyor Kaan.
Yani aslında çok yüksek teknolojiyi geliştiren KOBİ seviyesindeki firmalar aslında.
Evet.
Çok da büyük de bir firma da değil.
Evet.
KOBİ seviyesinde bir firma.
Evet.
5 yıldır aktif olarak çalışıyor.
Aslında bahsettim ya, burası KOBİ'lerin gücünü gösterdiği bir fuar aslında.
Koray Bey, neredesiniz?
Ben Ankara'dayım.
Ankara'da.
Ankara'dayım, evet. Ankara'dayım.
Hangi yer, üretim nerede?
Ostim'deyiz. Ostim'de bir 10.000 metrekare yerimiz var. 5.000 metrekare bir Teknopark'ta yerimiz var.
Kahveniz var mı içmeye?
Her zaman.
Tamam, kartınızı verin.
Her zaman.
Müsaade edin beyefendi. Şurayı açabilir miyiz arkadaşlar?
Tamam arkadaşlar.
Şurayı açalım arkadaşlar.
Evet, değerli basın mensuplarımız, bugün ne yazık ki hepimizi çok derinden üzen hain terör saldırısında çok kıymetli evlatlarımızı kaybettiğimiz TUSAŞ saldırısından sonra bugün savunma sanayi ile ilgili önemli bir fuar olan İstanbul'daki bu fuarda TUSAŞ standını ziyaret etmekteyim. Ve bu hain terör saldırısında kaybettiğimiz yurttaşlarımıza, o kıymetli evlatlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarının ve milletimizin, hepimizin başı sağ olsun. Ülke olarak birlik ve beraberliğimizin korunması hepimizin en büyük vatan borcudur. Bu anlamda hain terör saldırısının üzerinden, üstesinden gelme konusundaki en büyük gücümüz de o birlik ve beraberliğimizdir. Bu kapsamda bunu korumamız, büyütmemiz ve hep birlikte onu en yukarıya taşımamız belki de en büyük sorumluluğumuz. Bu dayanışma ve duygu ortaklığı kesinlikle ve kesinlikle bu toprakların, devletimizin, Türk milletinin en büyük gücüdür. Bu gücü her zaman muhafaza etmeliyiz. Ulusal savunma sanayi denince ülkemiz adına çok önemli bir fonksiyona sahip olduğunu elbette biliyoruz. Sonuçta ülkemizin güvenliğinin, bağımsızlığının teminatı olan bir sektörden bahsediyoruz. Açıkçası terörü lanetlemek, terörün üstesinden gelmek için birlikte mücadele etmek, terör odaklarını bu anlamda etkisiz hale getirme konusunda savunma sanayinin üstün gayretlerini ve başarılarını da takdirle izliyoruz. Milletçe kenetlenerek terörün bu amacına ulaşmasına kesinlikle ve kesinlikle engel olacağız ve birlikte asla bu ülkenin hiçbir insanının terörle rahatsız edilmeyeceği bir süreci de insanlarımızla buluşturacağımızı yürekten inanıyorum.
Tam da TUSAŞ'ın önündeyken Atatürk'ün 100 yıl önce istikbal göklerdedir diyerek aslında inanılmaz bir savunma sanayi ile ilgili Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin önüne bir vizyon koymuştur. Bu kapsamda tam da bu vizyonun yolculuğunda Atatürk'ün bir sözünü hatırlatmak isterim. Nutuk'ta der ki tam bağımsızlık bizim üzerimize aldığımız vazifenin temel ruhudur der. Tam bağımsız olabilmenin de elbet gerekleri vardır. Bu gerekleri noktasında tam da önünde durduğumuz TUSAŞ gibi kurum ve kuruluşlarımızın gelişmesi ve bizim bağımsızlığımızın teminatı olma konusunda üstün gayretleriyle büyük ve özellikli çalışmaları yapmasıdır. Bu yönüyle 1973 yılında kurulan TUSAŞ 50 yılı aşkın süredir ülkemiz adına hizmet vermektedir. Silahlı kuvvetlerimizin milletimize ait bir kurum olması da bizim için ayrı bir gurur vesilesidir. Bu çerçevede TUSAŞ çalışanlarının hemen saldırıdan hemen sonra insanlarını, çalışma arkadaşlarını kaybettikten hemen sonra dile getirdikleri hainlere inat daha fazla çalışacağız, daha fazla üreteceğiz ifadesi her şeyin ötesinde durmaktadır. Tam da o milli birlik ve beraberlik ruhunun yansımasıdır. O evlatlarımızın o sesi, o yüreği gerçekten beni, bütün insanlarımızı, bütün milletimizi duygulandırmaktadır ve aslında nasıl kenetlenmemiz gerektiğinin de net ifadesidir. Bu kesinlikle milletimizin yüreğinden kopup gelen bir sestir ve o sesi ben şu anda içimde hissediyorum. Eminim ki bu milletin bütün evlatları bunu hissediyordur. Ancak tabii bu sesin hep birlikte hissedilmesi için de çaba göstermeliyiz. Kolay bir zaman diliminden geçmiyoruz. Müşterek bir mücadele ortamını sağlamak zorundayız. Birlikte düşünmek, birlikte konuşmak ve bu milli meseleler üzerinden yapılacak her türlü mücadeleyi birlikte vermek durumundayız. Asla bireysel tavırlar ya da bir siyasi malzeme gibi davranmamamız gereken bir dönemin içerisindeyiz. Tabii özellikle savunma sanayine yapılan bu saldırı milletimize yapılmış bir saldırıdır. Onu da dile getirmek isterim. Burada dile getirmem gereken bir başka konuda özellikle stratejik konuma sahip TUSAŞ ve bunun gibi kurum ve kuruluşların çok daha titizlikle, çok daha dikkatle korunması, güvenliğinin sağlanması şarttır. Burada çalışan insanların çok yakından tanıdıklarım, Çok yakından bildiğim güzel ailelerin, güzel evlatlarının nasıl vatan sevgisiyle, millet sevgisiyle hiçbir kişisel çıkarını önde tutmadan, menfaatini önde tutmadan bu mücadelenin bir parçasının olduğunu bildiğim insanlar TUSAŞ ve bunun gibi kurum ve kuruluşlarımızda çalışmaktadır. Bu kapsamda bu kurum ve kuruluşlarımızın daha özenle korunmasının, daha özenle ve daha dikkatli bir biçimde steril hale getirilmiş alanlarda faaliyetlerini sürdürmelerinin sağlanması şarttır diye düşünüyorum. Özellikle millete ve ülkeye gösterdiği kadir şinaslıktan ötürü çok yetenekli evlatlarımızın, özellikle gençlerin orada çalıştığını biliyorum. Onlara özel bir takım özel düzenlemelerin, özel koruma hatlarının ve buna dönük çalışmaların yapılması da gerçekten milletimizin bekası ve ülkemizin geleceği açısından değerlidir. Evet, ülke olarak zor bir coğrafyadayız. Jeopolitik olarak zor bir ortamdayız. Stratejik olarak ülkemizin önemi her daim dünya açısından ve etrafımızda birçok coğrafi olarak komşuluk ettiğimiz ülkeler açısından önemli olmuştur. Ama biz ülkemizin güzelliğinin farkındayız. Ülkemizin çok değerli bir toprağa, stratejik konum olduğunun farkındayız. Bunun tek bir şartı var. Çok çalışmak, çok daha ileri seviyede olmak ama eğitimde, ama savunma sanayinde, ama kültürde, ama sanatta, ama yaşamda daha güzel şehirlere sahip olmalıyız. Daha nitelikli, demokraside, barışta, huzurda, adalette, her konuda üstün seviyelere erişmek zorunda olan bir toplumuz. Yani bütün bunları bütüncül yapabildiğimiz takdirde biz bu dünya güzeli toprakların, bu canım vatanın hakkını verebilmiş bir millet olabiliriz. Ben şahsen önümüze bu şekilde bakmamız gerektiğini, bu motivasyonla işbirliği yapmamız gerektiğini, sıradan mevzularla, kötü kötü konularla ve gerçekten milletimize hiç yakışmayan bir takım yaşadığımız talihsiz olaylarla ülkemizin gündemini meşgul eden değil, terörden uzak, az önce bahsettiğim iyi bir devlet, iyi bir ülke, güçlü bir devlet ve milletimizin birlikte her bireyinin kendisini çok değerli hissettiği bir vatan var etme konusunda da olağanüstü bir atılım dönemini Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ortaya koymak durumundayız. Cumhuriyet Bayramımıza 2 gün kaldı. Tam da bu eksende hem kendime başta olmak üzere ülkenin bütün yöneticilerine sorumluluklarını hatırlatıyorum. Hep birlikte sorumluluklarımızı en üst seviyede düşünmemiz gerektiğini, günü kurtarmanın değil, Cumhuriyetimizin artık ikinci yüzyılını kurtarmanın vakti geldiğini buradan herkese sesleniyorum ve mutlaka bunun gereğini yapmak gerektiğini de hatırlatıyorum. Tekrar milletimizin başı sağ olsun. Özellikle TUSAŞ çalışanlarına, hayatını kaybeden Şehitlerimizin çalışma arkadaşlarına başsağlığı diliyorum, rahmet diliyorum, ruhları şad olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür.
Burada bir bilgi size vereyim başkanım. Uçak kalkmak istiyor ama inmek istemiyor. Çünkü kanat formasyonundan dolayı kendi havalanmak istiyor.
Sürekli kalkmak istiyor.
Buna geliştirilen yazılımlar ve sistemler sayesinde aynı 15 yıl önce ürettiğimiz Ankalar gibi artık bunu kullanabiliyoruz. Başkanım gördüğünüz tüm her şey.
Bu az önce gelirken yolda bir Ankara firması biz üretiyoruz dedi.
Evet, onlar da yapıyor. Çok doğru. Aynı. Firmayı tam şimdi hatırlamıyorum başkanım ama zaten gördüğünüz gibi Aselsan'da şeyi var.
Evet, evet, Ankara.
Gördüğünüz Ankara'da Salı günü teslim edeceğimiz Gökbey'in aynı şekilde versiyonu. Hiçbir fark yok. Silahsız bir versiyonu. Bahsettiğim gibi çeşitli görevlerde kullanılıyor.
Yapalım.
Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın başkanım.
Evet, evet.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Hadi bakalım. Evet, aslan. Aynen, aynen.
<laughs>
Hadi bakalım. Allah bağışlasın.
Çok sağ olun.